Özür dile, özür diliyorum de.
Özür dilerim. Parmağımı görmedi. Ali şimdi Ali hocam. Şimdi ne yapacağız hocam?
Efendim.
Dur amına koyayım kamerayı bir çekeyim.
Bir kamerayı tam oraya.
Ya Zeynep'le biri sikiyor.
<laughs>
<laughs>
Kamerayı oraya.
Yani
<laughs>
Aptal, aptal piç ya.
Şaban Şaban ya.
<laughs>
Oğlum biraz neyse tamam böyle de olur. Yukarı niye aldın oğlum, yere eğileceksiniz. <laughs>
Aptal ya.
Heh geç.
Geç Ali.
Bak şimdi sana bir tek bir hareket göstereceğim.
Tamam.
Direkt yapacaksın.
Tamam.
Yat yere. Az uzaklaş. Düşeceğiz.
Orospu'yu kameraya çıkmıyor böyle.
Ha. Hazır mısın?
Evet.
Bak gösteriyorum.
Yalan mı yarayacağım? Ne yapıyorsun?
Ananı siki elini, elini koydu öyle duruyor ha. Eray anladın mı?
Eray yap oğlum sen de.
Elini koydu. Eray soldaki şeyden destek al Eray, Eray solda.
Göğsünü kola.
Nasıl yap?
Bak göğsü kola. Bak çık bir çık izle beni.
Ben oraya geçeyim mi?
Tam bir Ali'yi göstersene. Ali'yi bir göstersene başta.
Ali bir seni gösteriyorum ben.
İndir bir. Bir daha yap Ali bir. A, indir indir yere aşağı indir oğlum.
Ali bir daha yap.
Ne yapacaksın?
Heh. Tamam şimdi bir daha.
Işık niye açık değil? Işık kapar karanlıkta yapıyoruz.
Ya ananın...
De, dur telefondan bir şey göstereceksin şimdi.
Asiktir telefondan mı? Mehmet amca! Mehmet amca, <laughs> Mehmet amca geldi bak.
Lan Mehmet!
Ne?
Mehmet abi geldi.
Mehmet amca geldi bak. Mehmet amca da geldi. <laughs>
Baba. <laughs>
Amca mikrofonu kapalı, amca mikrofonu kapalı.
Baba.
Amca mikrofonu kapalı kalmış.
Mikrofon kapalı. Ana! Elsam lan.
Aga be.
Mikrofon kapalı ki görmüyor. Elsa! Böyle oynuyoruz ya biz böyle arada. Ben öyle yapıyorum bunu. Aga be bak bağırıyor şu an, bağırıyor. Duyuyor sesimi, duyuyor şu an. Elsa! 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 Bak. Elsa!
Oh.
Elsa! Kimin Elsa'sı bu? Bak bak. Bu kimin Elsa'sı bu? <laughs> İzleyişe bak. <laughs> Uuu. <laughs>
Oğlum özlemiş lan.
Yerim ya bak. Elimden aldılar Özgü yokken sen bakamazsın diye. <laughs>
Topuklar yerde yapabiliyor musun?
Böyle bekliyoruz amına koyayım. Ha.
Baba ses yok ses.
Topuklar yerde.
Baba sen sesi kapalı.
Amca mikrofon, mikrofonu mute'lamışsın. Mikrofonu açsana amca.
Vallahi ses gelmiyor baba. Sen bir mikrofon ayarla, sana bağlanalım. Bir dakika, bir Eraylar bir hareketi yapsın. Sana bağlanacağız baba. Mikrofondan. Evet. <laughs> Ses ne abi? Ananızı sikeyim.
Orası
<laughs>
Gel.
Sıra bizde kanka.
Bizde mi?
Bizde sıra.
Bak önce izle.
He.
Bak şimdi.
İzliyorum.
İzliyor musun?
Evet.
Bak kollarını içeri doğru kırıyorsun.
Ha.
Of.
Bak.
Ha.
Bak. Ayağı onunu satayım.
Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.
Abi orospu çocuğu.
Oha! Ali yapma oğlum.
Ben yapıyorum.
Ali sende o kadar kol var mı lan? Eray yap bakalım.
Bak kırıyorsun, göğsünü koyuyorsun. Ayağıma bastın. Orospu.
Böyle mi lan Ali?
Lan göğsünü koyuyorsun, göğsünü kolu.
Nereye orospu çocuğu? Nereye? Buraya mı?
Bak içeri kapa, içeri.
Oldu mu şu an?
Ya aynı, aynısı.
Lan niye dirseklerini Dirseklerini içeri kapa.
Aynısı Eray. Aynısı Eray.
Sikerim bunun yapacağı yol değil amına koyayım.
Tamam başka bir şey göstereyim, bunu yap.
Başka bir şey yaptır Ali, başka bir şey.
Bak şimdi. Hazır mısın?
Evet.
Dur nasıl hareket? Hareketi unuttum. Ha şöyleydi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Biliyor musun?
Götünü ayağını sokayım.
<laughs>
Ne yapıyorsun Ali? Sen normal değilsin bak. Gerçekten normal değilsin.
Eray bacağını oradan al. Bacağını yo, bacağını kolunun arasına.
Ama o olay burada mıydı?
Lan
Orospu çocuğu izlemedim mi hiç?
Götü gö- Abi ver şu götü de.
bacağını kolunun arasından bak, bacağını.
Ver şu götü de. Ben de kurtulayım
Ya bunu...
Sana bir şey söyleyeyim.
artık.
Ben bu göt yüzüne orospu damgası yersem senin ananı sikerim Ali.
Lan etrafından, kolunun etrafından.
O tişörtü indir yoksa vereceğim götü, haberin olsun.
Ayağını, ayağını çek kolunu oraya.
Ayarla.
Bacağını şeyden ver.
Aha.
<laughs> Yok bir şey yok, bir şey.
Lan sen.
Ulan
Sikerim bunun yogasını
Oğlum bu çocuk
az kaldı.
falan ya.
hiçbir şeyi yarrak gibi yapıyor.
Kötü yapıyor oğlum.
Yatıyor, atıyor, kalkıyor yere.
Kötü yapıyor Eray sen. Onlar bak yoga yayını altı K'da görünecek. Bu sadece teaser'dı. <laughs> Bunu bir de tight'lı izleyeceksiniz, öyle söyleyeyim yani.
Ulan yine veremedim.
Eray'a tight giydireceğiz. Oğlum oha lan, giymez misin lan? Abin altı K oluyor Eray.
Ne?
Abin altı K oluyor. Giymez misin lan bir tight?
Yeriz ya, yeriz.
Ne?
Oha lan.
Tight mı giyeceğiz?
Baba!
Ben giymem.
Ayarla baba, ayarla. <laughs> Baba açmadın, açmadın. <laughs> Açtım diyor. Ses işareti var ya, ses işareti. Mikrofon işareti var orada. Adam hala konuşuyordu, yemin ediyorum açtığımda. Ne anlattı Allah bilir.
Şu duruşa bak benim.
Tamam, göğüs kası gördün mü?
Oha lan Eray, o ne lan öyle?
Gördün mü bunu?
<laughs> Açtım.
Heh! Heh baba.
Heh, şimdi geliyor amca.
Tamam şimdi, şimdi geliyor tamam.
He, baba bu şimdi
altı binde yoga yayını nasıl baba?
bak şimdi bu e, Ali'nin zaten kilosu kırk sekiz kilo. Tamam mı? Eray'ın kilosu yetmiş beş kilo falan.
Ali sen kırk sekiz kilosunuz.
E Ali sen kaç kilosun real?
Ben Sen kaç kiloymuşsun?
elli beş elli altı.
otuz kiloymuş Ali.
Anan amı.
elli beş kiloymuş, elli beş baba.
E tamam, elli beş kilo zaten tek elle kaldırın.
Ama tamam da kendi kütlesi. Sen şimdi kendine göre niye düşünüyorsun? O
Ama o vücuda göre o kol kuvvetli. Ali'nin kolları kuvvetli.
Evet işte. Kolları. <laughs>
Evet. Kolları kuvvetli kolları.
Dişlerin de on numara olmuş ha. Hollywood Smile mı?
Hayırlı uğurlu olsun.
Oo!
Hayırlı uğurlu olsun.
Oo! Hollywood Smile'lar da yapılmış. İlk dört bin abone kime yaradı belli oldu.
Bak hele Enes.
<laughs>
Enes bir çekiver orayı, çekiver de şu. <laughs>
<laughs> Yalnız var ya on numara olmuş ha.
Ee, baksana dehşet ya.
Elsa nerede? Elsa'yı bir göster bakayım bir daha.
Kızım bir gel gel. Baba istiyor seni, gel.
Bu köpeğe de Türkçeyi nasıl söktürdük ben anlamıyorum ya.
Elsa.
Bak geldi.
Bak gördün mü, hemen gel.
<laughs> Elsa!
Gördün mü?
Elsa!
Bak kızım.
Kimin Elsa'sı mı?
Ha, babaya bak, babaya bak.
Bu kimin Elsa'sı mı?
Bakıyor nereden geliyor diye.
Oğlum nasıl bakıyor lan?
Bu kimin Elsa'sı mı?
Burada burada bak, baba burada.
Oo.
Elsa!
Aa babası burada. Babası burada.
Şapşal ya.
Aa. Nerede baba? Aa bak ekrana bak.
Elsa!
Büyük ekrana bak. <laughs> Ya.
Açtı gitti.
Manyak.
Kemal bizim yayın kontenti bitti mi lan? Ali sabahtan beri oturuyor bak amına koyayım. Lan sen otur.
Tamam o bak.
Bak hele.
Nereye oturuyorsun amına koyayım?
<laughs> Efendim baba.
Ya ben bir tane şey attım story'me de.
Ne attın?
Baba çok güzel bir şey yaptım. Ya siz de paylaşın. Bütün hep yayıncılar olarak ya.
Ne ne attın ki?
Ya inan var ya.
Sen yine ne yaptın?
Bir bak.
Reklam mı aldın sen? <laughs>
Yok yok. Vallahi almadım.
Dur bakıyorum.
Oo dur hemen yayıyoruz amca.
Ama yarın bir reklam işim var.
Bekle hemen yayıyoruz amca.
Eee tabi tabi tabi.
Yemin ediyorum çok şey.
Baktım.